Dördüncü taife ki çocuklardır. Bunlar hamiyet-i milliyeden merhamet isterler, şefkat beklerler. Bunlarda zaaf ve acz ve iktidarsızlık noktasında merhametkar, kudretli bir Halık'ı bilmekle ruhları inbisat edebilir. İstidatları mesudane inkişaf edebilir. İleride dünyadaki müthiş ehval ve ahvale karşı gelebilecek bir tevekkül-ü imani ve teslimi İslami telkinatıyla o masumlar hayata müştakane bakabilirler. Acaba alakaları pek az olduğu terakkiyat-ı medeniye dersleri ve onların kuvve-i maneviyesini kıracak ve ruhlarını söndürecek nursuz, sırf maddi felsefi düsturların taliminde midir? Eğer insan bir cesedi hayvaniden ibaret olsaydı ve kafasında akıl olmasaydı, belki bu masum çocukları muvakkaten eğlendirecek terbiye-i medeniye tabir ettiğiniz ve terbiye-i milliye süsü verdiğiniz bu frengi usul, onlara çocukçasına bir oyuncak olarak dünyevi bir menfaati verebilirdi. Mademki o masumlar hayatın dağdağlarına atılacaklar, mademki insandırlar, elbette küçük kalplerinde çok uzun arzuları olacak ve küçük kafalarında büyük maksatlar tevellüd edecek. Madem hakikat böyledir, onlara şefkatin muktezası gayet derecede fakr ve aczinde gayet kuvvetli bir noktayı istinadı ve tükenmez bir noktayı istimdadı kalplerinde imanı billah ve imanı bil ahiret suretiyle yerleştirmek lazımdır. Onlara şefkat ve merhamet bununla olur. Yoksa divane bir validenin veledini bıçakla kesmesi gibi hamiyet-i milliye sarhoşluğuyla o biçare masumları manen boğazlamaktır. Cesedini beslemek için beynini ve kalbini çıkarıp ona yedirmek nevinden vahşiyane bir gadirdir, bir zulümdür. Risale-i Nur'un fıtraten ve zamanın vaziyetine göre talebesi olacak başta masum çocuklardır. Çünkü bir çocuk küçüklüğünde kuvvetli bir dersi imaniyi alamazsa sonra pek zor ve müşkil bir tarzda İslamiyet ve imanın erkanlarını ruhuna alabilir.
Adeta gayrimüslim birisinin İslamiyet'i kabul etmek derecesinde zor oluyor, yabani düşer. Bilhassa peder ve validesini dindar görmezse ve yalnız dünyevi fenlerle zihni terbiye olsa daha ziyade yabanilik verir. O halde o çocuk dünyada peder ve validesine hürmet yerinde istiskal edip çabuk ölmelerini arzu ile onlara bir nevi bela olur. Ahirette de onlara şefaatçi değil belki davacı olur. Neden imanımı terbiye-i İslamiye ile kurtarmadınız? İşte bu hakikate binaen en bahtiyar çocuklar onlardır ki Risale-i Nur dairesine girip dünyada peder ve validesine hürmet ve hizmet ve hasenatı ile onların defteri amaline vefatlarından sonra hasenatı yazdırmakla ve ahirette onlara derecesine göre şefaat etmekle bahtiyar evlat olurlar.